Herkese merhaba, ben Bernis. Bugünkü açılımda diyeceğim ki aklımdaki kişiden bana bir adım olacak mı? Bir iletişim kuracak mı? Ne zaman olur? Bununla ilgili detayları versin diyorum kolektif bilince. Videomu izleyen ve etkileşimde bulunan herkesin niyetine gelsin dedim. Ve bir bakalım aklımdaki kişi bana adım atacak mı? Şimdi aklındaki kişinin hayatında başka birisinin olduğu enerjiler yüksek çıktı. Yani evlilik olabilir veya zaten sürdürüyor olduğu bir ilişki var ve özgür değil bu kişi. Özgür olmadığı için bir şekilde size ilgisi olmasına rağmen, beğenisi olmasına rağmen sizi çok oldukça beğeniyor görünüyor. Sırtını dönüyor diyor kartlarım. Ve de birazcık yani gelgitler yaşıyor ve bu gelgitlerden yani sanırım diyebilirim ki korktuğu için, yani evlilik ya da ciddiye giden ilişkisi ya da var olan ilişkisinin bozulmasından korktuğu için adım atacak gibi görünmedi. Eğer bir adım atarsa bağlı olduğu kişiyi aldatmış olacağı ve suçluluk duyguları içerisinde olacağı ve böyle bir durumu da çok da sırtlanabileceği, kaldıramayacağı gibi bir durum var. Ama kafasını da karıştırmıyor değilsiniz. Öyle söyleyeyim. Yani bir elektriğin, bir çekimin farkında veya arada flört ilişkisi ya da sevgililik ilişkisi olmayıp daha böyle birbirlerini görüp de beğenen kişilerin enerjisine bakıyor, gösteriyor kartlar. Beğenisinin olduğu, hatta iş çatısının altından olanlar olabilir. Okul ya da iş çatısını verir burada. Yani bu tip durumların da, yani bulunan ortamın bir takım adım atmada zorluklar yaşatması, iş ortamında böyle bir şeyin mesela olmasını istememesi gibi sebepler de var. Ama en büyük sebep hayatında birinin olması. Yani belki evlilik konularını düşündüğü, evliliğe yürüdüğü, belki evli bile olabilecek olan ve bu yüzden de hoşlanmasına rağmen adım atmayan birini görüyorum. Oldukça vicdanlı birisi, vefalı birisi, yani içinde bulunduğu duruma ihanet etmek istemeyen birisi. Fakat kendisi de şaşkın ki size her zaman görüyor, görme ve iletişim kanallarınız açık diyor. Kendisi de size doğru çekilmekle geri itilmek arasında çok çalkalanacak. Ama birazcık bekleyin diyor kartlar. En azından duyguları ve size karşı bir çekimi olduğunu anlayacağınız bir ipucu verecek diyor. Böyle bir farkında olmadan belki bir mimiğiyle, bir jestiyle, bir ağzından çıkan sözle size olan ilgisini Ve işte beğenisini ele verecek diyor. Fakat bir adım görmüyorum sevgili izleyiciler. Yani adım atacak gibi görünmüyor bu saydığım sebeplerden. Uyumlananlar alabilirler kendilerine. Özel açılımlar için de bana DM'den yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.